Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberden karşı karşıyayız. Doktor Fahrettin Koca da her gün her yaptığı açıklamada dile getirse de sağlık çalışanlarımızın yükünü azaltalım diye maalesef sağlık çalışanlarımızdan acı haberler her gün kesintisiz bir şekilde maalesef gelmeye devam etmekte. İzmir'de çalışan iş yeri hekimi Doktor Gürdal Gönenç'i Covid-19 nedeniyle kaybettik açıklaması geldi. Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz dedi Türk Tabipler Birliği gerçekleştiği açıklamada. Biz de buradan Doktor Gürdal Gönenç'i Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Korona can almaya devam etmekte, korona sevdiklerimizi bizden almaya devam etmekte. Bundan dolayı kurallara, yasaklara, sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.